Görmesin benden evvel başkası seni görüp sevmesin.
Ya Cemal Çavuş izin almadan kurcalama şu teybi. Benim başım yanacak sonra.
Komutanım, çay içer misiniz?
Açık olsun lütfen. Fazladan sinir yapmasın.
Ferit!
Hayrola torun? Nedir soru?
Yok bir şey komutanım.
<laughs> Yazık. Lan komutanım diyor lan. <laughs>
Hayrola birader? Bir derdin varsa çekinme söyle.
Dolaplar biraz ufak gibi, yataklar da dip dibe. Böyle biraz açsak mı böyle daha ferah ferah olur diye şey ettim.
Ya demek ki böyle hoşuna gitmedi ha. Ya bak keşke seni şu iki kişilik özel koğuşlara yazdırsaydık.
Ha, iki kişilik koğuş da mı var?
Ya.
Var tabii var. Oğlum olmaz mı? Yani biz burada ayrı gayrı kalmayalım diye. Muhabbet hesabı. Yani.
Peki nasıl geçerim ben o koğuşa?
İşte komutana müracaat etmen lazım. O kadar.
Ha.
Müjdemi isterim beyler. Babam nevaleleri göndermiş.
Allah! Gelsin börekler, gitsin tatlılar.
Sana yok.
Yavaş. O ne demek şimdi?
Sen benim on başını bırakmıyorsun. Tosuna da yok. Tosun da bende dalga geçiyor.
Hiç kalmadık senin lokanta artıklarına canım. İnşallah bir gün senin de bana işin düşer.
Göreceğiz bakalım kimin kime işi düşüyor. Al Şakir'cim ben sana vereyim canım benim. Al.
Oo efendim kesenize bereket, elinize sağlık. O başım.
Afiyet olsun canım benim.
Biz.
Ana ciddi ciddi vermiyor ha. Seni bir daha kantinde görmeyeyim. Sakın.
Adam hainin önde gideni ya.
Bana bak Seyfi. Seni ispikliye bu cumbu olmasın sakın. Bunun karakterine pek gider de böyle şeyler. <laughs>
Ver ver. Sana da yok artık. Malınla rezil mi olacağım ya?
Uş küpek. Hepsini kendine de şiş patla bile.
Harbi Mehmet ya. Sen hala bulamadın değil mi o ispiyoncunun kim olduğunu?
Yok abi nerede? Gidip de soramam ya Levent Üsteğmen'e ispiyoncu kim diye.
Komutan sizi çağırıyor.
Bizi mi? Niye?
Niye?
Bilmem.
Kimi çağır dedi oğlum? İsim falan vermedi mi ya?
Hayır, sadece ikinizi çağırmamı söyledi.
Allah Allah. Lan torun, aptal mısın sen yoksa? Lan oğlum isim verilmeden adam mı çağrılır lan?
Ben iki kişilik koğuş için başvurdum. Organize etmeniz için komutan sizi çağırdı.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gittin komutana iki kişilik koğuş istiyorum dedin, öyle mi?
Hı hı.
Hangi komutandı bu?
Hanım komutan. Şu göğsünde taş, kaya yazıyordu o komutan.
Deniz Yüzbaşı.
Hamza? Hayrola? Telefon mu bekliyorsun?
Yok be. Ne telefonu bekleyeceğim? Allah'tan bir işaret bekliyorum.
<laughs> O nasıl oluyor lan öyle?
Ya işte ben bir saçmalık edip bizim Lizcağız'ın kalbini fena kırdım. Hani şimdi pişmanım, cezamda indirim isteyeceğim.
Ha şu Amerikalı sevgili olayı mı yine?
Ya Allah'ını seversen şuna bir sevgili demeyin ya. Nedir sevgili sevgili?
Sen de amma dertlisin be. Takma abi bu kadar kafana. Yok artık yani, yuh.
Nasıl takmayayım babacığım be? Sevda bu. Ya, yani benim öyle hayatta pek yakınım makınım yok biliyorsun. Hani sevgi dediğinde öyle kolay bulunur şey değil be. Bu Liz geldiğinden beri de
Bu kadar çok mu seviyorsun Liz'i?
sevmek. Hani 100 tane canım olsa yüzünü de feda ederim derler ya. İşte benim sevdam öyle.
Abi o zaman bırak kendi haline. Görelim bakalım o da seni seviyor mu? Ama sen bir dur, bir sakin ol. Bekle. Ne bu telaş ya? Niye yani, niye?
Peki ya o beni sevmiyorsa?
Sevmiyorsa onu o zaman düşünürsün. Hem bırak o da biraz düşünsün. Sakin ol. Belki de zamana ihtiyacınız var.
Olabilir tabii. Eyvallah. Haklısın be. Yani ben aramayayım onu. Yani aramak zaten saçma bir kere. Ya kardeş ne demişler? Bırak sevdiğini gitsin. Dönerse senindir. Dönmezse zaten bir kere o hiç senin olmamıştır ki.
Evet, aynen öyle.
Tabii ya. Vallahi rahatladım, çok sağ olasın. Oh be. Liz! Alo! Ha. Ha teyzeciğim. Tamam çağırdı. Liz değilmiş.
Demek iki kişilik koğuş ha? Bak sen. Güzel espri. Sen bir de yeni gelen askerlerden sorumlusun değil mi?
Evet komutanım.
Seni zaten biliyorum ufaklık. Şimdi size iyi bir ceza vermek lazım.
Komutanım, Levent Üsteğmenimize söylemeyin de isterseniz öldürün bizi.
Amma korkuyorsunuz üsteğmeninizden. Halbuki şeker gibi adam. Ah ben sizin komutanınız olacaktım ki. Adam olana kadar süründürürdüm. Neyse. Mehmet ve Seyfi. Ceza olarak ikinize de yarınki iç hizmet tatbikatında görev veriyorum.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi çıkın dışarı.